Herkese merhabalar arkadaşlar. G N B Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün güvenlik deyince aklınıza ilk gelen marka ile beraberiz. Arkamda Volvo V kırk var arkadaşlar. Detaylı bir şekilde bu otomobili sizlere incelemeye çalışacağım. Benim de oldukça fazla heyecanlandığım bir otomobil bu. İnşallah faydalı ve güzel, eğlenceli bir içerik olacaktır sizler için de. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Siz de lütfen kanalıma abone değilseniz şu aşağıda, sağ aşağıda olacak abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi gelin V kırkı yakından inceleyelim. Ve karşınızda Volvo V kırk arkadaşlar. Bu otomobil iki bin on üç model premium paket bir nokta altı litrelik dizel ünitesiyle beraber test konumuz oldu. Bu arada bu otomobili bana temin eden Mete abime de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. İlk defa bindim bir Volvo'ya, V kırka da ilk defa bindim. S kırka binmiştim, arkasında oturmuştum. Ama Volvo'nun hissiyatları gerçekten bambaşka arkadaşlar. Videoyu çekene kadar biraz kullandım, deneyim etmeye çalıştım sizlere anlatmak için. Gerçekten premium kompakt sınıfta tercih edebileceğiniz en mantıklı, en gösterişli ve en güvenlikli otomobillerden birisi bu. Tasarım tabii ki görecelidir ama şunu bir dipnot olarak geçmek istiyorum. Bu otomobil Ford'un platformunu paylaşıyor. Arka taraftaki bağımsız süspansiyonu, öndeki MacPherson tipi süspansiyonlar. Tabii ki bu süspansiyonların üzerine geliştirmeler var. Yani Ford'dan direkt alıp buraya yapıştırma yok arkadaşlar. Volvo bunun üzerinde ufak modifikasyonlar yapmışlar. Onu sizlere söyleyeyim. Tabii ki motorumuzda P S A motoru, yüz on beş beygirlik dizel ünite, dört silindirli iki yüz yetmiş Newton metre tork üretebiliyor ve otomobilimizin üzerinde Power Shift altı ileri çift kavramalı bir şanzımanımız da bulunuyor arkadaşlar. Bu halde bu otomobil sıfırdan yüze on iki nokta bir saniyede çıkabilirken son sürati de yüz doksan kilometre saat olarak verilmiş. Tabii ki bunlar fabrika verileri arkadaşlar. Biz bugün daha çok sürüşte neler hissettiriyor, dinamikleri nasıl, bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki premium dedim ama otomobilimizin üzerinde Advanced jantları var arkadaşlar. Paketler arasında çok farklı donanım değişiklikleri yok arkadaşlar. İçeride bir hayalet ekran ve orta taraftaki multimedya ekranı daha büyüyormuş. Onu öğrendim. Aksi takdirde bazı premium paketlerde deri koltuk gelmiyor. Elektrikli koltuk gelmiyor. Ancak bizim otomobilimizde içeri tarafta elektrikli ve hafızalı, aynı zamanda deri koltuklarımızla beraber de geliyor arkadaşlar. Bu renk yüksek ihtimalle lansman rengidir. Emin değilim arkadaşlar. Siz biliyorsanız lütfen yazın. Gerçekten otomobili harika gösteriyor. Hatlarını harika gösteriyor. Şu an sol tarafımızdan güneş vuruyor. Sağ taraf gölge ve şu anda otomobil çok tatlı böyle bir kahve, hafiften çikolata rengine bürünmüş şekilde duruyor. Farlar premium pakette bu şekilde, yani mercekli, merceği olmayan halojen farlarla beraber geliyor arkadaşlar. İçeri tarafı karartmalı gördüğünüz üzere. Advanced paket alırsanız içeri tarafta bizenon mercekli farlarınızla beraber geliyor. O detayı biliyorum. Aşağı tarafta aynı şekilde gündüz farlarımız bulunuyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu jantlar on yedi inç, normalde premiumlarda on altı inç beş kollu bir jantla beraber geliyor. Onu sizlere söyleyeyim.
Boş bir otomobil değil arkadaşlar. Ayna katlamasından içerideki elektrikli koltuğa kadar gerçekten çok güzel donanımları var. İlk sürüşte bana çok güzel hazlar yaşattı. Sizlere bunu zaten sürüş kısmında detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Peki bahsetmem gereken diğer teknik özellikler ne? Arkadaşlar bu otomobil dört bin üç yüz altmış dokuz milimetre. Premium kompakt sınıf dedik. Bunu biraz açalım. Bu sınıfta kimler var? Yani bu otomobilin birebir rakipleri Mercedes A serisi, B M W bir serisi, Audi A üç bu otomobilin birebir rakipleri arkadaşlar. Ona göre de içeride biraz kıyaslama yapacağım sizler için. dört bin üç yüz altmış dokuz milimetre premium kompakt hatchbacklere baktığımızda güzel bir değer. Kısa bir otomobil değil ancak sadece bu Focus platformundan ötürü arka bagajı biraz küçük arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. üç yüz otuz beş litre olması lazım arka bagajı bu otomobilin. Şimdi yan tarafını gördünüz. Şöyle bir dış detaydan da tekrardan bakın. Tasarım biraz garip arkadaşlar. Yüksek ihtimalle üzerinde çok çalışılmış. Bu otomobil rüzgar türbününde <laughs> mükemmel çizgiler çıkaracaktır eminim ki. Ön taraf gerçekten çok küçük, iyice inceliyor. Arka tarafın tasarımı da alışkın olduğumuz Volvo tasarımı. Farlardan dolayı zaten ama otomobilin proporsiyonunu ben çok beğendim. Onu sizlere söyleyeyim. İçeri tarafı tabii ki detaylı bir şekilde anlatacağım ama motorun altında, yani motor kapağının altında çok önemli bir detay var. Hadi gelin size onu göstereyim. Volvo denince tabii ki amortisörlü kapağımız, motor kaputu geliyor arkadaşlar. Yukarı tarafta bir yalıtım var. Tabii bunlar gördüğümüz detaylar. Ama gelin bakın Volvo bu otomobile ne eklemiş. Arkadaşlar bu otomobilde fabrikasyon kule gergisi var. Bunu sürüşte bahsedeceğim. Gerçekten kafa dirayeti mükemmel olan bir otomobilden bahsediyoruz. Hadi şimdi gelin biraz arka tarafa oturalım. Ön koltuk bana göre ayarlı arkadaşlar. Bir kapı hissiyatlarından bahsedelim. Şunu söyleyeyim, gerçekten kapılar çok ağır hissettiriyor arkadaşlar ve tokluk hissiyatı mükemmel. Şöyle biraz kapılara göz atalım. Yukarıda çok güzel dokulu malzememiz var. Hafif yumuşak. Bakın burası komple deri. Buralar aynı şekilde deri geliyor. Şuradaki şu bütünleşmiş tasarım. Dört cam otomatiğimiz ve tam otomatik. Çift renk kombini ve buradaki gözler oldukça güzel durmuş. Bakın şu gözleri Focus'lardan da hatırlayacaksınızdır. Ama ben bu otomobilin gerçekten en beğendiğim detayı koltukları. Arkadaşlar mükemmel bir koltuğu var bu otomobilin. Bayıldım. Bakın kol dayanağını böyle açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı şekilde şuradan da bardaklığınız çıkıyor. Yani bu otomobile dört kişilik diyebiliriz. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Ön koltuk tamamen bana göre ayarlı arkadaşlar. Ve şu anda tam gözümün hizasından ön tarafa bakıyorsunuz. Diz olarak fena değil. Onu sizlere söyleyeyim. Şöyle içine bir bakın ya, şu kafalıklar o kadar tatlı duruyor ki. Bu kafalıklara bayıldım gerçekten. Orta tarafta şaft tünelimiz biraz yüksek arkadaşlar ve burası biraz dar. Yani şunu söyleyeyim, gerçekten arka tarafta üç kişi biraz zor oturur. Sanki biraz genişliği az gibi geldi otomobilin, onu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Hemen kendime çeviriyorum.
Şu anda dik oturduğumda burada başım sıfır. Bunu siz de görmüşsünüzdür. Tabi böyle gitmeyeceksiniz. Bu deri koltuk çok rahat. Böyle biraz yayıldığınızda şu an rahat ediyorum, evet. Ama bakın şuradaki C sütunundaki küçük cam güzel olmuş buraya. Orada bayağı bir küçük detayları oradan görebilirsiniz. Şöyle yukarı tarafta iki tane aydınlatmamız ve aydınlatmalar arkadaşlar çok güzel. Ön tarafta da göstereceğim. Gerçekten çok tatlı duruyorlar. Arka tarafta başka bahsedeceğim bir detay yok arkadaşlar. Burası biraz dar hissettirdi, onu sizlere söyleyeyim. Sanki arkasına doğru küçülen bir otomobilmiş gibi. Zaten şu tavandan anlayacaksınız. Dışarıda da göstermeye çalıştım. Tavan gitgide alçalıyor arkadaşlar. Bu platformdan ötürü bu böyle. Tasarım mükemmel. Sürtünme katsayısı çok iyi derecede yapılmak adına bu böyle yapılmış tabii ki. Arka tarafta biraz daha küçük boylu insanların oturmasını istiyoruz. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Hadi gelin şu ön tarafa geçelim. Ön kapıların içerisinde de arkadaşlar aynı şekilde yumuşak malzemeler, dokunduğunuz her yer gerçekten çok kaliteli hissettiriyor. Deri malzemeler, dört cam otomatikimiz arkadaşlar, elektrikli aynalar ayarlayabildiğiniz ve kapıları açıp kilitleyebildiğiniz detaylar burada bulunuyor. Ön kapı gözü biraz daha büyük olmasını beklerdim. Sol tarafa geçtiğimizde burada otomatik farınızı ayarlayabildiğiniz detaylar, sis farını açabildiğiniz, ışık şiddetini ayarlayabildiğiniz ve burada far yükseklik alçaklık ayarını ayarlayabildiğiniz buton burada ve bagajı da buradan açabiliyorsunuz. Şöyle şu koltuğu göstermeden geçemeyeceğim tabii ki. Elektrikli koltuk arkadaşlar gerçekten çok güzel hissettiriyor. Ya şunun algısı, derilerin sadeliği ve o kadar güzelliği ki yani bu deriler bozulmamış. Şuna bakar mısınız? Çok güzel hissettiriyor. Gerçekten otomobilin koltuklarına bayıldım. Şöyle bir içerisine de göz atın. Hemen oturuyorum. Tabii ki bir Volvo'ya biniyorsak anahtarını göstermeden olmaz. Çok şık bir anahtarı var arkadaşlar. Bunu hemen şöyle yerimize takalım. Anahtar girişini çok beğendim. Buraya anahtarı takıyorsunuz arkadaşlar. Evet, direksiyon. Direksiyon gerçekten küçük, simidi küçük olan bir direksiyon ve deri hissiyatı mükemmel arkadaşlar. Gerçekten şu direksiyonun hissiyatına, tutuşuna, sürüşteki desteğine, hissiyatlarına bayıldım. Onu sizlere söyleyeyim. Bu kollardan ortadaki ekran üzerinden üç boyutlu bir ekran var. Bu ekran bence mükemmel. Burada dijital ekranlı gelen versiyonları da var ama ben bu ekrana bayıldım arkadaşlar. Açık seçik. Her şey o kadar küçük bir yere yerleştirilmiş ki bayağı bir hoşuma gitti. O ekran üzerindeki parametreleri buradan ayarlayabiliyoruz. Ve tabii ki buradan da silecek butonunu ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Otomatik far ve yağmur sensörü bu otomobilde tabii ki bulunuyor. Şöyle, evet, yukarı taraflar yumuşacık. Şu malzemeyi görebilecek misiniz netlerse? Abi o kadar güzel ki malzeme çok hoşunuza gidiyor. Orta tarafta bir ekranımız var arkadaşlar. Bunu hemen şöyle biraz aktif etmeye çalışalım. Güzel bir Volvo logosu. Bu tabii ki küçük ekranmış. Buraya daha büyük ekranlı gelen versiyonları da var. Müziğimizi kısalım. Bakın buradan müzik sistemini ayarlayabiliyorsunuz. Sağ taraftan radyolar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ve buradaki menüler arasında burada gezebiliyorsunuz. Mesela My Car'a bastığımızda buradaki çıkan detayları bakın.
Buradan oka bastığınızda exit yazıyor. Ya şuraların kullanılışı çok güzel. Biraz alışmanız zor gibi. Alıştıktan sonra ama bence çok rahat edeceksinizdir. Bakın şurada bir C D gözü var ve o kadar güzel gizlenmiş ki çok hoşuma gitti. Havalandırma menfezleri sade güzel olmuş, tasarıma yedirilmiş. Bu tasarım belki bazılarınızın garibine gidebilir. Onu sizlere şöyle göstereyim. Bakın orada da bir gözünüz bulunuyor. Şöyle ön tarafa da bir bakın içeriye. Ya ben bu tasarımı çok beğeniyorum. Güzel yedirilmiş ve size ait hissettiriyor. Yani şoför tarafını biraz böyle özel hissettiren bir tasarım olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii ki Volvo'nun insan silüetindeki klima butonlarını ayarlayabildiğiniz detaylar burada var. Ya şunlar klima butonlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz ve bakın stop startınız da bu otomobilde bulunuyor. Şuranın dokusu. Kameraya yansıyordur inşallah, çok güzel arkadaşlar. Power Shift altı ileri vites topuzumuzu buradan ayarlayabiliyoruz. Topuz güzel. Biraz daha kafası küçük olsaydı sanki daha mı güzel olurdu bilemedim. Şurada iki tane bardaklığımız açılan ve bardaklığın kaliteleri çok güzel, yeri çok güzel, elinize çok güzel oturuyor. Burada ileri geri gitme opsiyonu olmayan arkadaşlar, üzeri deri olan ve bastığınızda içerisinden çok da güzel bir göz çıkan on iki volt çıkışı ve bakın burada U S B çıkışınız olan bir gözde bulunuyor. Şimdi sağ tarafa doğru gelelim. Bakın buralar sert, onu sizlere söyleyeyim. Buranın altında yine çok güzel bir plastik malzememiz var. Kaymaz pet gibi bir detay var arkadaşlar. Ve bakın dimlendirmeyi de görebiliyorsunuz. Yani torpido soğutucu bu otomobilde var arkadaşlar. Şöyle yukarı tarafa doğru çıkalım. Evet, burada ışıklandırmalı çok güzel güneşliğimiz. Yine aynı şekilde burada ışıklandırmalı güneşliğimiz bulunuyor. Ve bence bu otomobile çok yakışan diğer bir detay buradaki elektrokrom arkadaşlar. Bu ayna. Cam böyle kenarına doğru çıkıyor. Bu çok güzel. Onu sizlere söyleyeyim. Buradan da Passenger Airbag yazılarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu ışıklandırmayı göstermeden geçmeyeceğim. Böyle yavaş yavaş artarak yanıyor arkadaşlar. Aynı şekilde azalarak da sönüyor tekrardan. Bu çok hoşuma gitti gerçekten. Evet arkadaşlar, Volvo'muzun iç dış detayları böyleydi. Gerçekten heyecanlandığım bir otomobil. Hadi gelin hep beraber sürüşüne çıkalım ve bakalım Volvo yolda neler hissettirecek. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Volvo'muzun içerisindeyiz. Tabii ki böyle güvenliği ön planda tutan bir otomobilde emniyet kemerini takmazsak olmazdı. Onu da kamu spotu gibi söyleyelim. Anahtarı göstermiştim. Şu şekilde anahtarı takabiliyoruz arkadaşlar. Her zaman yaptığımız detay ne? Bir tık basalım ve gelin şu motor sesi neler hissettiriyor onlardan bahsedelim. Çalıştırıyorum. Bakın motor sesini alıyorsunuz. Problem yok. Ama asıl güzellik ne biliyor musunuz? Bu torpido, bu dashboard hiçbir şekilde sallanmıyor arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Evet, Volvo'ya oturur oturmaz bahsedeceğim detaylardan birisi şu arkadaşlar. Omuz hizası yüksek olan bir otomobildeyiz. Yani bakın oturdum ve cam çok küçük. Camın küçük olduğunu ilk etapta çok rahatlıkla anlıyorsunuz. Ve Bu size güvenli hissettiriyor. Sanki bir kutunun içerisinde gibiyiz. Yani bunu hissediyorum. Buradaki güvenlik algısı gerçekten var. Hani hep konuşuyoruz ya, hani bu lafta değil arkadaşlar. Buraya oturduğunuzda direksiyonun tokluğundan beri gerçekten sağlam bir makinede olduğunuzu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Görüş açılarından bahsetmek istiyorum. Arka camın küçüklüğüne göre burada kocaman bir dikiz aynası var. Onu size söyleyeyim. Yani bu orta ayna çok büyük. Arka camın tamamını alıyor. İki kafalı da alıyor. Arkadaki bagaj kapağının etrafını da alıyor. O kadar büyük. Yan aynalar çok güzel. Hiçbir problem yok arkadaşlar. Burada da rahatlıkla sağınızı solunuzu görebiliyorsunuz. Peki buradaki sıkıntı ne derseniz, buradaki başlıca sıkıntı A sütununun çok yatık olması. Yani bu ne anlama geliyor? Önde oturduğumda şu panel, burası bana çok yakın. Mesela gözümün hizasına direkt bu güneşlik geliyor. Ve şu anda yerde dip oturuyorum. Onu söyleyeyim. Yani şu anda dipim yerde. O halde bile burada biraz yukarı tarafın basık olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu tasarım oyunu dışarıdan mükemmel gözükmesinin bir sebebi de bu A sütunun ciddi şekilde yakıt olma, yatık olmasına bağlayabiliriz. Ergonomi bakımından hiçbir problem yok. Bu ekran dokunmatik değil arkadaşlar. Makyajlarında ya da yanlış bilmiyorsam Advanced paketlerde daha büyük ekran geliyor. Onlar dokunmatik olarak geliyor. Onu sizlere söyleyeyim. Ve onda Connected Touch böyle çok güzel bağlanma ekipmanları varmış. Onu öyle bir duymuştum forumlarda. Onu sizlere söyleyeyim. Otomobile oturur oturmaz otomobilde elinizi değdiğiniz her yerdeki kalite hissiyatını rahatlıkla alabileceğiniz bir makinedayız. Bu arada videoya heyecanımla hemen başladım. Abi sen de videomuza hoş geldin.
Merhaba.
Biliyorsunuz önceki zamanlarda da birçok abimle video çekmiştik. Onu yakaladığımda böyle beraber çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi Volvo'yu sana da soracağız. Çünkü ilk biner binmez çok beğendiğim bir otomobil oldu.
Tabii arabayı zaten çok beğeniyorum. Ama ilk kapıyı açtım. Şurası biraz küçük geldi bana.
Küçük geldi değil mi?
Yani şurası biraz bizim arabamıza göre kıyaslıyoruz tabii ki de biz.
Evet arkadaşlar, Auris'e göre baktığımızda şu ön parametre ve arka da dahil.
Evet.
Hatta şunu söyleyeyim. E, arka taraf iki bin on beş makyajlı bir otuz üçümüz vardı. O Auris'e göre de biraz daha küçük hissettiriyor.
Tabii arabanın içi biraz daha küçük. Yani dört kişilik zaten belli ama oturana da konforu yaşatıyor yani.
Evet. Evet kesinlikle.
Şu an koltuğa oturuyor, koltuk sarıyor beni.
Koltuklar mükemmel.
Hani küçük ama koltuk sarıyor beni.
Koltuklar çok güzel.
Ki bir ikinci detay şu, e, bütün göğüsü aksesuarları hep iç içe geçirmişler. Yani trim sesi yok yani, adamlar sağlam almışlar yani, şuraya baksana.
Trim sesi yok. Onu bahsettim değil mi? Evet. Evet.
Yani çok tok gösteriyor zaten seni, yan yana değil.
Yani
Onun üstüne o gelmiş, onun altına hiçbiri hareket etmeyecek şekilde.
virajlarda ayağınız buralara çarpıyor. Hiçbir şekilde ses falan oluşmuyor. Onu sizlere söyleyelim. Şimdi çevre yolumuza çıktık. Daha çok sohbet ederiz. Biraz şu performanstan bahsedelim abi. Bu bir altı yüz on beşlik ünite nasıl ilerliyor bir bakalım. yetmiş ikideyim. Şöyle bir dip gaza çektim arkadaşlar.
yüz. dört bin devirde vites atıyor. Biz şöyle biraz kendimiz gidelim mi? S'deyiz. üçte dörtte oturdum. yüz on. yüz otuz. Tam yüz otuzda rüzgar sesi geliyor bak.
Evet.
yüz otuzda geliyor.
Bas.
dörtteyim. altıda yüz kırkta yavaş yavaş hızlanıyoruz. yüz kırk beş. yüz kırk yedi. Gaza basmıyorum arkadaşlar. Tatlı bir yokuş iniyoruz çünkü. Asıl önemli olan yokuş çıkmasını göstereceğim ben size. Şu anda tam iki bin iki yüz devirde yüz elli iki ile gidiyor. yüz elli iki, yüz elli bir. Yol nasıl parlıyor.
Evet.
Şimdi otomatimizi alalım. yüz on birdeyiz. Şöyle tatlıca bir oturuyorum. yüz on altı, yüz on yedi. Hadi dip gaza çekeyim. Arkadaşlar sol tarafta da şöyle bir detayınız var. O da sizi biraz hani sakin kullanmaya yetiyor. Sol tarafta eko göstergesi var. Şu an mesela en altta, yani hiç ekonomik gitmiyorsun diyor ve bunun için kocaman bir yer ayırmaları da çok güzel olmuş.
Çok büyük yapmışlar yani, o da dikkat çekiyor direkt.
Evet. Dikkat çekiyor. yüz yirmi altı. Şu anda hızlanmıyor ama aynı hızda tutuyor. Tabii dışarıda bahsetmediğim en büyük detay ne bu otomobilin? Arkadaşlar bu makina bin dört yüz elli yedi kilo. Bu otomobil tam bir buçuk ton.
Evet.
Yani ciddi şekilde ağır olan bir makineden bahsediyoruz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Buraya oturduğunuzda bu otomobilin zaten ağır olduğunu hissediyorsunuz. Gerçekten. Şöyle ağır olan otomobil ister istemez tok oluyor. Elinizin altında hemen bakın. Bak arkanın gezisini hissediyor musun?
O salınımdan hissediyorsun yani.
Atalet abi ister istemez moment yani, şuna bak. Etki tepki bak. Arka nasıl takip ediyor? <laughs> Bir tık geç geliyor ama. Şunu söyleyeyim. Arkalar bağımsız, önler MacPherson tipi. Şimdi bu otomobili arkasını bozmanız imkansız. Yol tutuşu mükemmel olan bir makina. Focus ikilerde, Focus üçlerde bileceğiniz bir ünite zaten bu. Ama bu otomobili istediğinizde kafadan kaydırabiliyorsunuz. Bakın onu söyleyeyim. Onda da biraz zorlamanız lazım. Çok hemen kendini salmıyor ama kafadan kayabiliyor arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var çünkü kafası ağır basan bir makina. bir altı dizel ünite, power shift şanzıman, ister istemez motor ağır.
Evet.
E, bin dört yüz elli yedi kilonun da zaten çoğunu ön taraf oluşturuyor. İster istemez kafanın eğilim göstermesi normal. Ama şunu söyleyeyim. E, otomobilin hızlanması, gidişi sizi çok tatmin edecektir. Bu zaten bildiğiniz Focus'larda da belki hemen hemen herkesin Connect'lerde kullanılan motorun aynısı zaten. yüz on beşlik, iki yüz yetmişlik ünite. E, ben şöyle söyleyeyim, bu motoru Focus üçte de test etmiştim. Zaten kanalımızda videosu var. Bu motoru dedemin arabasıydı bir zamanlar. Connect'te de çekmiştik. Şöyle söyleyeyim, otomatik şanz-, otomatik şanzıman ilk tepkimeleri güzel ama sanki böyle uzun süratlerde çok performansı size tör-, yani performans istediğinizde hemen böyle vites geçişlerini falan yapmıyor. Yani sanki biraz geç kalıyormuş gibi hissediyorum. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani biraz daha çabuk vitesi düşürmesini istedim.
Yani benzinlisinde var mı bundan otomatik?
Onu göremedim. Tabii var.
Yani benzinlileri biraz daha tercih edilebilir. Bence çünkü araba şu an gerçekten sessiz yani trip sesi yok.
Tabii ki.
Ama motor sesini alıyorsunuz yani.
Motor sesi geliyor, evet. Arkadaşlar motor sesi ilk süratlerden itibaren motor sesi geliyor. Şimdi sağımıza çıkalım. Yine tatlı tatlı biraz oturalım. Gösterge panelini inşallah görüyorsunuzdur hızlı arkadaşlar. Ama şu önemli bir detay, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Yani bir Volvo'ya biniyoruz. Abi burada oturma, oturmak size gerçekten mutluluk veriyor. Şuranın paneli, bu direksiyonun elinizdeki o ya şu gerçekten mükemmel hissiyatlı bir direksiyon ya. O kadar tatlı şeyler sizlere sunabiliyor ki. Ve şurada da farklı bir çıkıntısı var. Bu da bir garibinize gidiyor arkadaşlar.
Yani bunların ben eski S kırklara bakıyorduk.
Evet.
Baktığımız zamanlar göğüsleri gerçekten ya güzel değildi harbiden. Çok boş, şöyle dümdüz iniyordu boş ama burada biraz daha değiştirmişler.
Evet, ufak aslında panel yine aynı.
Yani biraz daha evet.
Onun da arkası falan boş.
Aynı şekil aynen.
Evet.
Taslak aynı ama bu biraz daha böyle sport görünümlü yapmışlar.
Evet.
Onlara göre bu daha göze hoş geliyor.
Şimdi yol sesini ileride bir düzlüğümüz var. Orada daha net söyleyeceğim ama rüzgar sesini rahatlıkla söyleyebilirim. Tam yüz otuz. Sınırı yüz otuz. Ama yüz otuz da güzel bir değer yalıtım için.
Ya bence ben daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Yani çünkü kaputa baktığımız zaman her yere köpük koymuşlar.
Yalıtımı mı? Evet.
Çamurlukların içinde her yerde yalıtım var. Yani yüz ellide falan gelse daha iyi olabilirdi bu araç. Ama aynalar büyük. Belki o da etkiliyordur yani.
Tabii aynalardan rüzgar sesi alıyordur.
Bir de şunu söyleyeceğim. Arabanın içi sarı. Koltuğu deri direkt, yani koltuklar siyah. Biraz abes olmuş.
Ya o tabii ki zevkler tartışılmaz ama bence, bence benim çok hoşuma gitti.
Da yani güzel aslında, sarı değil, arabanın içi siyah olsaydı da güzel olurdu.
Yani koltuğun siyah olması güzel abi, kirlenmiyor, öyle de düşünebiliriz.
Yani şöyle düşün mesela, şu konsol sarı, koltuk dayamamız siyah.
Evet, işte bir kombin yapmışlar.
Ya biraz burası garip olmuş sanki. Aynen öyle yapmışlar ama biraz abes geliyor alışmadığımız için.
Şu an rüzgar sesi ve yol sesi geliyor arkadaşlar. Tabii kışlık lastiğimiz var ve derece bir derece. Yani onu da göz önünde bulundurun.
Yani şu yolda daha
Şu an abi bir dakika yol sesini dinleyelim. yüz otuz altı. Motor sesi yok. Bak yükte değil, iki bin iki yüz devirde hiçbir şekilde motor sesi almıyorsunuz. Yüke bindirmeniz lazım. Yol sesi evet yüz yirmiden yüz ondan sonra hafif hafif gelmeye başlıyor arkadaşlar. Asfalt kalitesi burada önemli olan nokta.
evet, asfalt.
Lastiğimiz kışlık, o da söylenmesi gereken bir detay. Hatta şu an eksi bir gösteriyor. Yani ciddi de bir soğuk var. Ama dizel olduğunda şöyle yokuşu rahatlıkla kasmadan çıkabiliyorsunuz. Mesela bununla yüz yirmide girdik. Ben bir altı yüz otuz ikilik bizim Auris'le e, yanlış hatırlamıyorsam yüzde girdim. Buraya yüz otuz beşte çıkmıştım. Yani atmosferik candır her zaman diyoruz tabii ki. Devir çevirmeyi bilen, kullanmayı bilen insan atmosferi güzel yürütür. Ama dizelde çok kasmadan, otomobilin çok sesini duymadan, ya bu otomobil kararı yüz otuz yüz kırk rahatlıkla ilerler. Onu size söyleyeyim. Ama sürüşte bahsedeceğim bir eksi, yani şu an mesela ben sürüş pozisyonunda oturuyorum ve dibe çökmüşüm abi. Şu an rahat kullanabiliyorum bu otomobili ama göz hizam nereye görüyor biliyor musunuz? Dışarıda size bahsetmeyi unuttum. O fiskiyeleri görüyor. Yani bir Volvo'sun o fiskiyeleri şu kaputun altına yapsan kötü mü olurdu? Ya da maliyeti ne kadar olurdu bilmiyorum. Bakın direkt gözüm, yani gözüm direkt onu görüyor.
Evet. Çok çıkıntı bir şekilde çünkü.
Çok çıkıntı duruyor ve çirkin bence. Ben onu görmek istemem. Bir de simetrik olmuyor. Gözüm sol tarafta oturuyorum. Bak o biraz yanımda ve diğerleri tam gözükmüyor. üç tane var. Böyle garip bir olmuş. Ben onu beğenmedim, onu söyleyeyim.
Üç tane koymuşlar. Hani ben onu da ilk defa gördüm mesela.
üç tane. Evet, şurada bir viraj kasalım. Ben buraya sürüşe gelmeden önce virajını kastım. Şunu söyleyeyim. Gerçekten bağımsız süspansiyonun keyfini hissedebiliyorsunuz bu otomobilde. Ama şimdi sakin girdik. Biraz dönelim. Abi arka hiçbir şekilde gelmiyor. Bakar mısın? Yok yok. Abi şunu söyleyeyim. Gerçekten Volvo mükemmel şekilde yol tutuyor arkadaşlar. Ve yollar eksi bir, eksi iki şu anda. Yani güzel bir yaz lastiği, yaz gününde yere yapışan, ısındıkça tutan bir yaz lastiğiyle bu otomobile mükemmel şekilde viraj kasarsanız onu sizlere söyleyeyim. Şimdi anlattık, bahsetmeye çalıştık. Gerçekten zevkli ve prestijli bir otomobil, onu size söyleyeyim. İster istemez içerisinde kendinizi mutlu hissettiğiniz ve kaliteli, e, şöyle söyleyeyim, Zengin otomobili diyebiliriz. Gerçekten kültürü olan otomobil diyebiliriz. Bu otomobile herkes binemez arkadaşlar. Bu otomobilin kültürünü bilen, Volvo'yu tanıyan insanların bineceği bir otomobil olarak düşünüyorum ben. Ama içerisinde oturduğunuzda ger-, gerçekten dış hayata biraz izole olduğunuz bir otomobil. Ben bunu, e, hissettim. E, Volvo dikkat çeken arka tasarımı zaten ikonikleşmiş. E, Volvo'nun tasarım dili olmuş. Bak şanzıman mesela <laughs> Power Shift arada kararsız kalıyor. Yokuşa indiğimiz için motor frenini bindirmeye çalıştı ama kafasına göre bir şeyler yaptı. Yani Volvo'nun algısı, kalitesi güzel. Süspansiyon sert ve bakın direkt şunu hissettim, aralığı kısa arkadaşlar. Yani bu süspansiyonun aralığı biraz daha fazla olsaydı sönümlemesi çok güzel olurdu. Az önceki yer sivri bir kasis değil, hani tatlı çıkabildiğiniz kasis ama aralık kısa olunca biraz atıyormuş hissiyatı var, onu size söyleyeyim. Yakıt. Hemen yakıtından bahsedelim. yedi nokta yedi litre. Bu otomobil dikkat edilmeden genellikle şehir içerisinde kullanılan ortalama yakıt verisi. Zaten bu otomobili söylemiştim başladım. Mete abiden aldık. Onlar da genellikle şehir içerisinde kullanılıyor. Yani bu ortalama sizin net görebileceğiniz ortalamadır. yedi nokta yedi litre. Biraz aşağısı olur, biraz belki yukarısı olur. Ama şehir içerisinde yakacağınız değerler bunlardır. Onu sizlere söyleyeyim.
Fiyatlarını da söyleyelim.
Fiyatlarını da söyleyelim abi. Sen bakmıştın piyasasına. Ben de dün biraz baktım ama tabii, e, iş Volvo olunca ve çok fazla sayıda olmayınca fiyatlar biraz hani garipsenebiliyor.
Yani direkt bu paketten yetmiş tane falan satılık var. Ortalamada üç yüz elli ile dört yüz elli arası değişiyor.
Evet, otomobilin kondisyonuna.
Ama ben şu şekilde, yani bu pakette baktığımda siyah deri koltuklarla içi sarı bir şekilde görmedim daha yani.
Evet, onu ben de onu onu ş-, ben onu dışarıda anlattım ya zaten.
Acaba bu renge mi özel çıktı acaba? Hani
Arkadaşlar premium paketlerin çoğunda kumaş koltuk var. Bunda deri koltuk ve hafızalı koltuk var.
yani sarı ve kumaş var. Siyah kumaş, sarı kumaş.
Evet, evet. Sarı kumaş var. Yani bu büyük ihtimalle evet Power Shift arkadaşlar müthiş şekilde motor freni uyguluyor. Garip. Tam beklemediğiniz anlarda vites şey yapıyor. İşte Power Shift çift kavrama arada böyle kararsızlıkları var maalesef. Arkadaşlar son olarak şöyle bir özet geçelim. Volvo kendinizi güzel ve özel hissettiğiniz bir otomobil. Bunu kesinlikle rahatlıkla söyleyebilirim. Sürüş dinamiği içerisinin kalite algısı olarak da premium kompakt sınıfta yakışan, premium kompakt sınıfa yakışan ve gerçekten abi ben kaliteyim diye bağıran bir makina. E tabii ki bu konuştuklarımızın hepsini unutabilirsiniz. Tek aklınıza kalacak detay şu da olabilir: güvenlik. Bu otomobil N C A P'ten beş yıldız almış olan ve ülkemizde çoğu kazalarda gördüğümüz önünü arkasını rahatlıkla bozamayacağınız şase dirayeti olarak en iyi makinelerden birisi bu otomobil.
İnşallah bunda seriyi açtık. Diğer Volvo'ları da çekmek istiyorum arkadaşlar. Siz de lütfen Ankara'daysanız ve çekmek istediğiniz otomobiller, kendinizin otomobilleri ve benim de incelememi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtebilirsiniz, belirtebilirsiniz. Ben de gelip hem sizin otomobilinizi inceleriz hem de bize de güzel bir içerik olmuş olur. Takipçilerimizle video çekmiş oluruz. Abi sana da çok teşekkür ediyorum videoya geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Yani güzel bir arabayı denemiş olduk yani.
Evet.
Biz de kendimiz deneyimledik yani.
Zaten böyle Halil abi otomobil olunca geliyorsun sadece.
Evet.
Sana da <laughs> bundan dolayı teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler.